Herkese merhabalar. Bugün MacBook'umuz için bir ekran koruyucu aldık. Kırılmaz cam diye geçiyor daha çok. Yine bu ürünü de Amazon'dan aldım. Vivo marka. Yine orta kalite bir ürün. Fiyatı 79 lira civarındaydı. Kargo dahil ve yine her zaman olduğu gibi Amazon hızlı gönderi yapıyor. Bu yüzden genelde Amazon'u tercih ediyorum. Çok fiyat 5-10 liraya bakmadan. Şu an kutu açılımını yapacağız. Bunun için bazı malzemeler gerekli. Yani ben bu konuda bir uzman değilim. Telefoncu değilim ya da bir teknik eleman <laughs> değilim ama YouTube'dan araştırdığım kadarıyla işte birkaç video izledim vesaire. Şu an yapabilirim diye düşünüyorum ekran koruyucuyu takmayı. Hava kabarcığı bırakmadan aslında bayağı bir zor ve Türkiye'de de içerik olarak yani şu an en azından yok, sıfır, hiçbir içerik yok. Faydalı olacaktır diye düşünüyorum videoyu izleyenlere. Bunun için bazı şeyler gerekli. Kılıfı güzel takabilmek için. Makas, spatula işlevi görecek düz uçlu ve sert bir şey. Bunun için ben şu kitap ayracını kullanacağım. Bir de bir bant gerekli. Normal para bantı. Bunlarla yapabileceğiz. Şimdi açalım. Bakalım içeriğimizde neler var. Temizlik bezimiz çıktı içinden. Şu temizleme mendili çıktı. Ve bu da temizledikten sonra en son yine eğer toz vesaire kalırsa bunları almak için bir yapışkan bir sticker gibi bir şey. Şimdi geçiyoruz yapıştırma işlemine. Önce açıyoruz MacBook'umuzu. Şimdi burada kritik bir kısım var. Önce MacBook'u şöyle yatırmak gerekiyor. Ekran alta gelecek şekilde MacBook'u yatırıyoruz şöyle. Bu şekilde masanın üzerine koymamız gerekiyor. Ekran altta olması gerekiyor. Önce ekranı güzelce siliyoruz. O hassas bez önemli burada. Eğer toz kalırsa hava kabarcıkları da kalacaktır. Ne kadar iyi yaparsanız yapın. O yüzden önce bir tozunu güzel almak gerekiyor ekranın. Şu temizleme mendili ile ekranı sileceğiz. Bu kısım da yine önemli. Bu biraz ıslak bir mendil. Aslında ıslak mendile benziyor zaten. Şu şekilde ekranı siliyoruz. Her yerine bu sıvının gelmesi gerekiyor ekranın.
Sonra bununla sildikten sonra temizleme mendiliyle iz kalmaması için üzerinden geçiyoruz. Şu şekilde. En son yine iz kaldıysa şununla, yani bir sticker yardımıyla, siz bu markayı almamış olabilirsiniz ama yapışkan bir sticker olabilir. Bununla kalan gözünüze çarpan tozlar varsa şu şekilde yapıştırıp çekiyorsunuz. Bu şekilde gözünüzü çarpan tozları bu sticker yardımıyla aldıktan sonra aslında en önemli kısma geliyoruz. Şimdi önce kabımızı poşetinden çıkarıyoruz. Bu camımızı önce burada zaten 1 ve 2 olarak ayırmış. Birinci tarafı şu şekilde oturtacağız. Ama açmamız daha farklı bir şekilde oluyor. Önce bunu biraz şuradan çıkarıyoruz. Şu şekilde bir kıvırıyoruz. Şu şekilde şuradaki kareden ve yuvarlaktan aslında ön arka anlayabiliyoruz. Şu kareden burayı ortalamaya çalışıyoruz. Güzel oturtmamız gerekiyor. Evet, bakın burayı ilk kısmı oturtmak çok önemli. O yüzden tekrar biraz şöyle bir açı veriyorum. Evet, şu an oturdu gibi. Evet, burayı bu şekilde oturttuktan sonra şöyle sert bir cisimle yavaş yavaş havasını almak gerekiyor. Evet, şurasını güzelce oturttuk, görüyorsunuz tam hizada. Buradaki kare tam hizada, buradaki yuvarlak tam hizada ve ardından şu şekilde sert bir cisim, spatula olabilir ya da bunun özel aparatları oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş iterek çok ağır hareketlerle oturtuyoruz. Tabi burada hassas olmak gerekiyor. Ekrana da bir şey değdirmemek gerekiyor ki sildikten sonra iz kalmasın. Bu kısım da önemli açıkçası. Şöyle ben elimde topluyorum çıkan jelatini. Şöyle kenarlara doğru bunu itmeniz gerekiyor ki hava kabarcığı kalmasın, hava kabarcığı.
Evet, şu an çok güzel şekilde oturttuk. Jelatin çıkardıktan sonra görebildiğiniz hava kabarcıklarını böyle yanlara doğru itmeniz gerekiyor. Ki şu an zaten bir jelatin daha var üstte. Bu yüzden ekranda çizilmiyor aslında. O yüzden böyle sert bir cisimle itmek gerekiyor. Şimdi son adım üzerindeki diğer jelatini çıkarmak. Onu da şu şekilde açıyoruz. Evet, gayet düzgün ve hatasız şekilde ekran koruyucumuzu yerleştirmiş olduk. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.